Harikasınız. Oo, İngilizce öğretmenimiz geldi. Hadi. Ders İngilizce.
Evet.
Evet, alkışlayalım bakalım. İngilizce öğretmenimiz geldi. Dersimiz İngilizce başlıyor. Hoş geldiniz sayın hocam.
Nasılsınız?
Oo, gelmiş. Hello diyelim mi hocamıza? Hello.
Hadi bakalım. Hello. How are you today?
Aa, ne dedi acaba öğretmenimiz?
Bugün nasılsınız dedim. How are you today?
Bak. How are you today?
Hello children.
Evet.
Good morning. Günaydın dedim size. Good morning deyin bakalım. Good morning.
Hadi hep beraber. Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good.
Hoş geldiniz. Hocam salıncakta bugün ders yapsak şöyle.
Olur.
Biz sayıları bir masada yapacaksınız ama önce
Masada ders yapalım mı?
Salıncakta yapalım.
salıncaktayken öğretmeniniz bize konuşsun. Ondan sonra bir sayıları sayalım, sonra sınıfa geçelim.
Hı? Evet.